Selam arkadaşlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Yine bir evrim karşıtı videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz yine adaptasyon. Adaptasyon serisine biraz devam edeceğiz. Çünkü olmayan bir şeyi var gibi gösteren evrimci zihniyet insanlara bu şekilde yanlış bilgi vererek yanlışa düşmelerini, evrime inanmalarını sağlıyor. Biz de bunun evrim olmadığını göstereceğiz. Şimdi resmi görüyorsunuz. Burada bir kutup ayısı var. Hatta iki tane ayı var. Yani bunlar ayı türü. Ama biri kutup ayısı, biri de boz ayı. Yani biri ormanda yaşıyor. Sağdaki ormanda yaşıyor, soldaki kutuplarda yaşıyor. Ama ikisi de ayı. İkisi de ayı türü. Sadece cinsleri farklı. Ama tür olarak aynılar. Bu gerçeği de sakın atlamayın. Bakın, tür olarak aynılar. Yani bunların renklerinin farklı olması farklı bir tür olduğunu göstermez. Evrimciler, evrim ağacı bu konuda çok çarpıtma yapıyorlar. Şu an gördüğünüz canlı ayı türü. Başka bir tür değil. Yani bunu karıştırmayın. Cins farklılığı var sadece. Ama tür ayı türü. İkisi de ayıdır bunların. Başka bir canlı değildir. Yani burada evrim yoktur. Bunu da söyleyelim. Siz de iyi anlayın. Yalanlara inanmayın. Şimdi siyah olan, kahverengi olan ayı arkadaşın yaşadığı ortam orman ortamları. Daha sıcak ortamlar, ılıman ortamlar, suyun bol olduğu ortamlar. İkisi de balık yiyor tabii ki, o bilinen bir şey. Ayının yediği şeyler. Sol taraftaki beyaz olan kutup ayısı da kutuplarda yaşar. Çünkü bünyesi, biyolojisi soğuğa karşı dayanıklı şekilde yaratılmıştır. Yani deri katmanı daha kalındır. Soğuk işlemez. Kılları da güneş ışığının etkilerine tersine çevirecek şekilde, yani kamufle edecek şekilde deriye yansıyor. Dışarı vermiyor, içeri alıyor ve ısıyı tutuyor. Sağ taraftaki boz ayının güneş ışınları tam tersini yapıyor bunun da. Yani güneş ışığını geri itiyor, içeri almıyor ve ter yapıyor. Dolayısıyla ikisi de birbirinin mekanlarında yaşayamazlar. Yani boz ayı kutuplara götürdüğümüz zaman orada yaşayamaz. Soğuktan donar. Hareket edemez. Çünkü derisi ve tüyleri, kılları buna alışkın değildir. Üstelik ayak patileri de buzda yürümeye elverişli değildir. Ama kutup ayısı tamamen kutuplarda yaşamaya elverişlidir. Allah bu şekilde yaratmıştır. Boz ayı da ormanda yaşayacak şekilde yaratmıştır. İkisi de kendi mekanlarını bilir. Dolayısıyla bulundukları bölgelerde daha iyi yaşamasını biliyorlar. Ne yapması gerektiğini biliyorlar. Allah ilham ediyor. Çünkü biliyorsun hayvanlarda fikir olmaz. Fikir olmadığı zaman düşünemezler. Kısmi bir zeka vardır. Evet. Ancak fikir yoktur. Yani nefisle hareket ediyorlar. Nefsine ilham eden de Allah'tır. Nasıl insanlarda vicdana ilham eden Allah'sa, akıl veren Allah'sa hayvanlarda da o şekildedir. Şimdi bu canlılar bulundukları ortamda en iyi koşullarda yaşayabilirler.
Ne yapılması gerektiğini bilirler. Üremesini bilirler. Güçlü olarak hayatta kalabilirler. Tabi aralarında zayıf olanlar da vardır. İşte bu türün ya da herhangi bir türün bulunduğu bölgede güçlü ya da sağlam ya da zayıf olarak yaşaması adaptasyon nedir? Daha güçlüler ortama daha iyi adapte olmuş anlamına gelir ve adaptasyon bu şekilde gerçekleşir. Zayıf kalan bireyler bir hastalıktan olabilir ya da başka bir nedenden olabilir. Ortama adapte olamadığı için zayıf kalır. Yani adaptasyon tamamen bir yaşam koşuludur. Çevreye uyumdur. Ancak bu çevreye uyum ayı türünü başka bir türe dönüştürmez. Yani ayı türü kutuplarda çok iyi yaşıyorum, dur ben fok balığına dönüşeyim gibi bir duruma girmez. Böyle bir şey yok. Yani genetikle alakalı bir durumdur bu. Evrim Ağacı diyor ya, bu adaptasyon değil evrim falan yok, şak bir tokat atmış, bir orada karikatür falan koymuş. Evrim olsa tür değişimi olur. Sen bunu niye saklıyorsun? Burada tür değişimi görüyor musun sen? Görmüyorsun. Hani evrim? Adaptasyonun canlıları evrimleştirmediği ortada. Laf çeviriyorsun, yanlış bilgi veriyorsun. İnsanlara yanlış bilim anlatıyorsun. Sadece ideolojik olarak konuşuyorsun. Bilimsel konuşmuyorsun ve kanıt da sunmuyorsun. Renk değişimini evrim olarak baz alıyorsun. Halbuki bu genotipte gerçekleşen bir bilgidir bu. Zaten o canlının genetiğinde ilk yaratıldığı andan itibaren tüyünün rengi, saçının, kılının uzunluğu, kafa yapısı, burnunun deliği, kulaklarının uzunluğu, her şey yazıyor. Zaten her şey kodlanmış. Allah bilgiyi DNA'ya yazmış. Canlı da bu bilgiye göre yaratılıyor. Doğuyor, gelişiyor, ürüyor ve ölüyor. Buradaki bu genetik bilgi değişmeden hiçbir canlı hiçbir şeye dönüşemez. Hiçbir organı, hiçbir tüyü bile değişemez. Genetik değişmeden hiçbir şey olmaz. İsterse milyar, milyar yıldır suyun içinde beklesin. Ne ayağı değişir, ne gözü değişir, ne tüyü değişir. Hiçbir şey değişmez. Bakın evrimci arkadaşlar yanlış anlatıyorlar size. Siz de yanlış biliyorsunuz. Canlı suya girdi diye eli, organı, başka şeyleri değişmez. İstediği kadar beklesin. Ya zaman canlı bir organı değiştirmez. Başka bir türe dönüştürmez. Bu yalana inanmayın. Yani bu kutup ayısını biz alıp çöle götürdüğümüzde deveye dönüşmez ya da başka bir şeye dönüşmez. Ya da suya soktuğumuzda balinaya dönüşmez. Böyle hurafelere bilim diye inanmayın. Ayının balinaya dönüşebilmesi için balinanın bilgisi lazım DNA'sında. Bu bilgiyi eklenmesi lazım. Bu bilgiyi ekleyecek evrende hiçbir şey yok. Yani Allah dışında DNA'ya bilgi ekleyebilecek hiçbir bilinç, hiçbir güçlü kudret yok. Allah her türe ayıda olduğu gibi sadece kendi türündeki biyolojisindeki bilgiyi veriyor. Ayının genetiğinde ayı genetiği vardır. Onun dışında hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgi yok.
Bu yüzden de bir canlı başka bir canlıya dönüşemez biyolojik olarak. Anatomisi buna zaten izin vermez. DNA hiç izin vermez. Yani farklı koşullar canlıları evrimleştirmez, başka türe dönüştürmez. Asla dönüştürmez. Her canlı genetik potansiyeli kadar farklı özellikler gösterebiliyor. Yani genetikteki bilgi kadar üzerinde organlar, değişimler olabiliyor. Bu değişimlerde tüy rengi, kafanın küçük olması, büyük olması bu tarz değişimlerdir. Yani başka türe ait bir organ ya da herhangi bir özellik değil. Hiçbir canlı kendi DNA bilgisinin dışına çıkamaz. Genetik bilgiye tesadüfler, çevre etkisi, hiçbir etkisi yok. Çevre yani genetiği değiştiremiyor. Güneşin ışınları, ne bileyim suyun temas etmesi falan, bunların hiçbirisi genetiği değiştirmez. Yani genetiğe yeni bilgi eklemez, ekleyemez. Yani güneş ışınlarının genetik bilgiyle ne alakası var zaten? Genetik kodlama nasıl yapsın güneş ışınları? Mutasyon bile yapamaz. Yapamıyor. Mutasyon sadece çarpıp genetiği bozuyor. Yeni bilgi eklemiyor. Evrimciler bunu da yanlış anlatıyorlar. Ateist arkadaşlar bunu da yanlış biliyorlar. Mutasyonların faydalı bilgi eklediğini, DNA'yı değiştirdiğini sanıyorlar. Mutasyonların böyle bir özelliği yok. Bilgi taşımıyor mutasyon. Sadece zarar veriyor. Yani ateş etmek gibidir. Bomba atmak gibidir mutasyon. Bir asiti düşünün. Nasıl yakıyor eti, değil mi? Ete geldiği zaman. Mutasyon bunun milyar katıdır. Zarar verir. Başka bir etkisi yoktur mutasyonun. Bir nötrler var. Onlar da acı vermeyen zararlar meydana getiriyor. Yani göz rengini karıştırıyor mesela. Onun gibi. Yani tesadüfen genetiğe bilgi eklenme iddiası mantıklı değil, bilimsel değil, saçmalıktır. Adaptasyon varsa evrim yok demektir. Yani sürekli adapte ola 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 evrim olacak bir iddiası var. Böyle bir şey de yalan. Böyle bir şey olmaz. Adaptasyon çünkü genetikte olduğu için genetik değişmiyor. Genetik değişmediği için türleşme, yani farklı bir canlıya dönüşme de olmaz. Evrimciler, yani evrimi savunanlar, evrim ağacı falan bunu yanlış söylüyor. Bilerek yapıyorlar bunu. Eğer öyle bir şey olsaydı bunun kanıtını 1000 defa göstermiştin ama gösteremiyorsun. Aynı türün farklı cinslerinin farklı boylarda ya da renklerde olmasını evrim olarak göstermek büyük bir aldatmacıdır. Bilim sahtekarlığıdır. Bu insanları kandırmaktır arkadaşlar. Evrim teorisinin iddiası türlerin, canlıların başka türe dönüşmesidir. Eğer bunu ispatlayamıyorsan o zaman evrim yoktur. Boşuna adaptasyonu kullanıp insanları yanıltmaya kalkma. Bundan prim yapmayın boşuna. İnsanların bilgisizliğinden faydalanarak evrimle bilimi karıştırarak bazı şeyler anlatıyorsunuz. İnsanlar da inanıyor. Ama biraz araştırsalar evrim teorisinin adaptasyon özelliğiyle hiçbir alakası olmadığını çok güzel anlayacaksınız arkadaşlar.
Yoksa Darwin'in dediği gibi ayılar denize girdi, ağzını açtı, balina oldu masallarına inanmaya devam edersiniz bu kafayla. İspatı olmayan şeye inanıyorlar. Bilim olana, genetik olana inanmıyorlar. Çok garipsiniz. Arkadaşlar bu ve bunun gibi gerek sayfamızda gerek YouTube'da cevaplayamadığımız, söylemediğimiz çoğu konunun cevabını çıkacak kitabımızda bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ne zaman çıkacağı konusunda herhangi bir şey söyleyemiyorum ama herhalde sanırım 2022'de çıkacaktır. Çıktığı zaman olay olacak. Öyle söyleyeyim. Hepinize teşekkürler.